Sevgili izleyiciler, Van'ın Gürpınar ilçesinde kuraklıktan dolayı göletler kurudu. Konuyla ilgili göletlerin kuruması nedeniyle hayvanlar yaylada susuz kaldı ve Gürpınar Belediyesi tankerlerle su taşıdı. Haberi izliyoruz.
Van'ın Gürpınar ilçesinde kuraklıktan dolayı göletlerin kuruması nedeniyle susuz kalan sürünün imdadına belediye ekipleri yetişti. İlçeye bağlı Dolaylı Yaylası'ndan merkeze doğru 450 küçükbaş hayvanı ile ilerleyen Bahattin Alaş, yolda göletlerin kuruması nedeniyle yetkililerden yardım istedi. Hayvanların susuzluktan telef olmak üzere olduğunu bildiren Alaş için ekipler harekete geçti. Gürpınar Belediyesi ekipleri araçlarla bölgeye su nakli gerçekleştirdi. 24 saate yakın susuz kalan hayvanlar Gürpınar Belediyesi sayesinde telef olmaktan kurtuldu.